Ben uzman doktor Bülent Alım, fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanıyım. Bugün sizlerle serebral palsi hastalığı hakkında konuşacağız. Serebral palsi, anatomik ve fizyolojik olarak gelişimini tamamlamamış beynin hasarlanmasına bağlı olarak postür, hareket ve tonus bozukluklarıyla seyreden, ilerleyici olmayan, kalıcı fakat değişebilen bir hastalıktır. Çocukluk yaş grubu hastalarda sinir ve kas iskelet sistemi de fonksiyonel bozukluklara yol açarak en çok rehabilitasyona ihtiyaç duyan hastalık grubudur. Kalıcı sakatlıklara yol açabilir. Serebral palsi bin canlı doğumda iki üç olarak görülür. Serebral palsinin nedenleri doğum öncesi dönem, doğum dönemi ve doğum sonrası dönemde incelenen nedenler olarak ayrılabilir. En sık neden e, prematürite, erken doğum ve doğum sırasında yaşanan asfiksi yani oksijensiz kalmadır. Serebral palsiyi klinik olarak sınıflandırdığımızda spastik tip yani kasılmalarla seyreden serebral palsi, diskinetik tip hareket bozukluklarıyla seyreden serebral palsi ve bunların karışımı olarak görülen mix tip olarak sınıflıyoruz. En çok gördüğümüz grup spastik tip serebral palsilerdir. Bunlar da kendi aralarında aynı kol ve bacağın tutulduğu hemiplejik tip, bacakların daha fazla etkilendiği, kollarında minimal olarak etkilendiği diplejik tip, hem kol hem de bacakların ağır bir şekilde etkilendiği e, tetraplejik ya da kuadriplejik tip olarak sınıflandırabiliriz. Serebral palsi tanısı gelen hastalar bize genelde motor gelişimde bozukluk, hareket anomalileri, beslenme bozuklukları şeklinde geliyor. Biz bu hastalardan detaylı bir anamnez alıyoruz. Ardından nörolojik kas iskelet sistemi muayenelerini yapıyoruz. Gerekirse görüntüleme yöntemlerinden faydalanıyoruz. Özellikle erken dönemde kafa ultrasonu çekiliyor. Daha ilerleyen dönemlerde beyin M R'ı çektiriliyor. Burada klasik bulgular var. Onları görürsek biz serebral palsi tanısını koyuyoruz. Serebral palsi diğer hastalıklarla çok karışmıyor. Ancak çocukluk çağında görülen endokrinopatiler, metabolik hastalıklar ya da konjenital ataksiler serebral palsi ile karışıyor. Serebral palsinin bunlardan farkı bu hastalık kalıcı ama ilerleyici olmuyor. Bu diğer hastalıklar, metabolik bozukluklar genelde ilerleyici hastalıklar oluyor. Muayenede ve diğer laboratuvar tetkiklerinde ayrımı yapılabiliyor. Serebral palsili hastalar çocukluğun erken döneminde ilk altı ayında genelde gevşek bebekler olarak karşımıza çıkıyor. Aileler bu dönemde çocuklardaki beslenme problemlerinden, baş tutamamasından şüpheleniyorlar. altı aydan sonra bu çocuklarda genelde kol ve bacaklarını eşit kullanmama şeklinde bize geliyor. Hemiplejik tutulum dediğimiz tipte genelde bu çocuklar bir buçuk iki yaş civarında yürümeye başlayabiliyorlar. Bacakların etki, daha fazla etkilendiği diplejik tutulumda hastalar eğer iki yaşına kadar oturabiliyorsa dört yaşında da gezmeye başlayabiliyorlar ve fonksiyonel çok az bir kısıtlılıkları oluyor. Tetraplejik tutulum, kuadriplejik tutulumlu tiplerde bu hastaların fonksiyonel olarak ambule olamıyor. Yani yürüyemiyorlar ve kendi ihtiyaçlarını tek başlarına karşılayamıyorlar. Ancak bunların yarısı kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek kadar fonksiyonel olabiliyorlar. Serebral palsi ile birlikte en çok gördüğümüz hastalıklar yaklaşık yüzde otuz ellisi arasında mental retardasyon, yani zeka geriliği görülüyor. Yine yarısına yakında epilepsi, sara hastalığını görmekteyiz. Yine kaslardaki tonus bozukluklarından dolayı yutma güçlükleri, ağız hijyeninin bozulmasına bağlı diş problemleri ve yutma problemlerinden dolayı beslenirken sürekli akciğere besin kaçmasından dolayı kronik aspirasyonlar ve kronik akciğer enfeksiyonlarını görüyoruz. Kronik akciğer enfeksiyonları bu hasta grubundaki mortalitenin ana sebeplerinden birisi. Serebral palsi rehabilitasyonu her çocukta ayrı planlanıyor. Çocuğun yaşı, fonksiyonel kapasitesi, ailenin ekonomik durumu, ailenin eğitim durumu, çocuğun bize adapte oluyor olabilmesi, motivasyonu bunlara göre belirleniyor. Her çocukta farklı bir program uygulanıyor. Çocuğun gelişimine göre de bu programlar değiştiriliyor. Rehabilitasyonda konvansiyonel yöntemlerin yanında son elli yılda gelişen Bobath, Rood, P N F yöntemleri dediğimiz yöntemleri kullanıyoruz. Bu yöntemlerde düzeltme ve denge reaksiyonları oluşturmaya çalışıyor ve her oluşturulan e, kaba hareketle çocuğa bir fonksiyon kazandırılmaya çalışılıyor. Serebral palside en sık gördüğümüz tip spastik tip demiştik. Spastik tipte kas kasılmaları aşırı artıyor. Spasiteyi, yani kasılmaları engellemek için çeşitli kas gevşeticilerden faydalanıyoruz. Bunların arasında en sık kullandığımız baklofen, hasta yakınlarının Lioresal olduğu olarak bildiği ilaç. Yine tizanidin dediğimiz direkt beyni etki eden kas gevşeticiler ve antikonvülzanlar da bu grupta kullanılıyor. Eğer ileri dönem ilerleyen bir kasılma artık eklemde kontraktüre, hareket kısıtlılıklarına yol açmışsa bu grup hastada da botoks enjeksiyonları yapıyoruz. Botoks kullanıyoruz. Serebral palsi tedavisinde çocuğun yaşına ve fonksiyonuna göre cihazlama da yapılıyor. Genelde en çok kullandığımız cihazlar ayak, ayak bilekleri, bileği ortezleri, yürüteçler, walkerlar ve ilerleyen dönemde koltuk değnekleri oluyor.